Merhabalar. Şimdi sorumuzda nefronun yapısı verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Hmm, A şıkkında bir numaralı bölümde yüksek kan basıncı etkisi ile süzülme fiziksel olarak gerçekleşir. A T P harcanmaz. Doğru bir ifade. iki numaralı bölümde süzüntünün hacmi azalırken ozmolaritesi hemen hemen aynı kalır. Evet, hacmi azalıyor çünkü geri emilim süreci başlamış oluyor artık. Ee, ama ozmolaritesi hemen hemen aynı kalır. Yani çok su az miktarda geri emildiği için çok bir değişim olmaz. üç numaralı bölümde suyun geri emilimi çok fazla olduğu için Henle kulpun inen koluna doğru, fakat süzüntünün madde derişimi çok düşüktür e, diyemeyiz. Çünkü ilerleyen kısımlarda da yine su emilmeye devam edecektir. E, derişim daha da fazla orada düşme yapacaktır. Onun için C şıkkı yanlış olur. Çok düşük diyemeyiz yani. iki ve dört numaralı bölümlerde hem geri emilim hem de aktif salgılama yapılır. Evet, hem aktif e, boşaltım dediğimiz salgılama olayı hem de geri emilim süreci burada devam eder yine. Siz E demişsiniz. beş numaralı bölümde ürenin belli bir kısmı difüzyonla geri emilir. Evet, beş numaralı kısım idrar toplama kanalıdır. Üreye geçirgendir. Buraya kadar gelen ürenin yüzde ellisi kana geri emilir. Biz her defasında e, buraya kadar gelen ürenin yüzde ellisini, yarısını ne yapmış oluruz? Her defasında atmayı başarmış oluruz. Kolay gelsin diyorum. Başarılar sınavında şimdiden.